Oranın hesabı zordur. Fakat bir grup Kur'an buyuruyor. Hesap vermeden ödüllerini alacaklar. Buyuruyor İzâ kâne yevmel kıyâme yekûmu unukun minen nâs feye'tûne bâbel cennet. Kıyamet gününde herkes hesap ayağına giderken bir grup mezardan kalkıp yekûmu unukun minen nâs feye'tûne bâbel cennet. Direkt mahşer yerine değil, cennetin kapısına dayanırlar. Cennetin kapısına dayanınca bir dakika, nereye? Millet orada hesapta, siz nereye geliyorsunuz? Oranın hazinesi, oranın bekçileri diyecek dur hele. Siz hesap vermeden nereye gidiyorsunuz? Diyecekler ki biz hesap vermeyeceğiz. E niye? Siz kimsiniz ki? Diyecekler nahnu ehlus sabır. Biz sabır ehliydik. Allah'ın bize sözü var. Bizi hesapsız cennete katacaktı. Diyecekler neye sabrederdiniz? Cevap: sabrun inde ta'a, itaatın zorluklarına, ibadetin ve iyi işlerin zorluklarına biz dözdük, göğüs gerdik. İtaatin zorluğuna, masiyetten kaçınmanın zorluğuna tahammül ettik. Duruyorlar. Allah'tan seda gelecek. Bu kullarım doğru diyor. Kad sadaku. Onlar doğru diyor. Edhiluhumul cennet. Onları katın gitsin cennete. Doğru diyor. Onlar sabır ehliydi.